Evet, cümleten selamünaleyküm, herkese iyi günler. Mobile Legends'tan yenilikler biter mi? Tabii ki de bitmez. Yine getirmesi planlanan bir dünya güncelleme bulunmakta. İlk olarak Saint Seiya etkinliğinin Part ikisi geldi. Premium tedarikler, yama notları geldi. Ve test serverında ilginç yeni bir özellik geldi. Bazı kostümlerde birden fazla renklendirme geldi. Bunları tek tek inceleyeceğiz. O zaman yeniliklerimize geçelim. Tabii ki de geçmeden önce dostum artık aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutma. Desteklerin önemli. Sen yoksan bir kişi eksiz. O zaman ilk olarak bir Saint Seiya etkinliği patlatmakla başlayalım. Tabii ki de elmaslarımızı nereden alacağız? Playsell'den. Aşağıya referans kodumu bırakıyorum. Oradan abone olur ve alışverişinizi yaparsanız bana da destek olmuş olursunuz. O zaman bir hızlıca elmaslarımızı yükleyelim. Elmaslarımız da geldiğine göre Saint Seiya etkinliğini patlatmaya başlayabiliriz. Hemen küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Playsell'den alışveriş yaparken indirim kodu olarak Dtaro'yu kullanırsanız tamı tamına yüzde yirmilik bir indirim kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. O zaman hızlıca bir etkinliği patlatmaya geçelim. İlk olarak bir ellilik vurayım, yirmi parça gayet güzel. Buradan harcamalarımız var. Onları hızlıca yapalım. Harcamaları aslında burada yapmasam mı ama parça biriktirmem gerekiyor. O bakımdan mecburiyetten burada yapacağım. Güzel güzel, gayet nice oldu. Şimdi premium tedariklere gelelim. Hepsini toplayalım. Buradan on dört tane bilet geldi. Daha önceden almıştım bu arada buradan. Şimdi gelin gelin atabilmiş ya nasip demiş. bir, iki, üç, dört tane tekli vurduk. Ve sekiz yüz elli dokuz, bir tane de onlu vuralım. Hadi güzel parçalar ver bana. Çok güzel, çok güzel. Bunun parça dönüşmesi acayip iyi oldu. bin yüz yedi abi, yüz parçada. Ha pardon, çekiliş ödülleri var. Abi burada takılı kaldı. Takılı kaldı burada. Ne yapacağız? Kaç parçaya ihtiyacımız var bizim? Tamı tamına yüz parçaya ihtiyacımız var. Hadi MOONTON. yirmi beş parça. Az bir şey kaldı. Haydi MOONTON. otuz parça gayet güzel. Haydi MOONTON. Ve bin yüz seksen yedi. Haydi MOONTON. Abi olmadı olmadı. Hadi kuzum. bin iki yüz. bin iki yüz. Şükür şükür. Gayet nice oldu. Şimdi Saint Seiya kostümümüzü alalım. Daha öncelerden çoğununkini almıştım. Şimdilerde Valir'inkini alacağım. Valir'inki hangisi? Buradaki. Diğeri hangisi kalmış? Badank'ı kalmış. Badank'ın başka kostümleri de var bende. Valir'in bu kostümünü ben çok aşırı derecede beğeniyorum. Hayırlı olsun. Part bir artı part iki artı birazcık harcamayla anca bir tane altın varaklı Saint Seiya kostümü alabildim. Seneye de artık bunu alırım muhtemelen. Her sene bir tane bir tane genelde Saint Seiya kostümlerine artı bir ekliyorum. Şunu da videoyu hızlıca ekleyivereyim dedim. Son yüz otuz elmas kalmıştı. yüz elmasa renklendirmesini aldım. otuz elmasım kaldı. Gelin atabilmiş ya nasip demiş modunda üç tane açacağım. Bakalım belki şansımıza, belki şansımıza bir tane maalesef maalesef vermedi. Ama muhtemelen ilerleyen günlerde bunu da fullerim gibime geliyor. Hepsini al diyelim. Daha öncelerden bahsetmiştim ama Starlight mağazası yenilendi ve acayip güzel oldu. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi buraya Kagura geldi. Nana geldi, Van Van geldi, Atlas geldi. Diğer yıldız üyelik kostümlerin çoğu geldi. Yani yenilendi. Güzel bir yenileme oldu.
Haberiniz olsun, bunu da küçük bir hatırlatma diye araya koyayım dedim. Test serverına gelen yeniliklerden bir başlayalım. İlk olarak yama notlarına bakacağız. İngilizcelerine klasiktir, hızlıca bir bakalım. Ondan sonra hepsini tek tek Türkçeleştireceğiz. Flor'un nerf varmış. Benedetta'da bir düzenleme var. Uzun zamandır gelmiyordu. Benedetta iki yamadır burada. Guinevere'da bir buff var. Kimi'de bir nerf var. Lancelot'ta nerf var ikinci skill'inde. Yve'de bir buff var ve Vexana'da buff var. Bu kostüm buff'ıdır muhtemelen. Savaş alanı düzenlemelerine gelelim. Gord'da bir nerf var. Bununla beraber burada İngilizce bir şey var. Bunların hepsini tek tek Türkçeleştirip bakarız. Bu arada savaş alanı yenilikleri bu sefer çok daha fazla. Şöyle bir bakıldığında ekipmanlarla ilgili bir değişiklik var. Savaş alanı düzenlemeleri var. Sistem güncellemeleri var. Baya baya savaş alanında değişiklikler varmış. Etkinliklere baktığımızda zaten gelecek olan ücretsiz karakterlerden bahsetmekte. Onlar da Kadita, Fanny, Beatrix, Argus, Lucas, Vale, Florn ve Terizla gelecek olan ücretsiz kahramanlar. İlk olarak bir kahraman düzenlemelerinden başlayalım. Ondan sonra savaş alanı düzenlemelerine geçeriz. Florn'umuzu bir hızlıca Türkçeleştirelim. Florn karakterinin beceri ikisinin sersemletme süresi normalde sıfır nokta yedi saniye iken artık sıfır nokta beş saniyeye çekmişler. Öyle ahım şahım bir değişiklik yok. Şimdi herkesin merakla beklediği yere Benedetta'ya geçelim. Pasif tarafında bir değişikliği var karakterin, hemen bakalım. Saldırısını gerçekleştirirken kontrol etkileri tarafından kesintiye uğradığında saldırı durumu kesintiye uğrar ve mevcut kılıç niyeti korunur. Kontrol etkisi sona erdikten sonra saldırı durumuna girmek için temel saldırıyı tekrar basılı tutması gerekir. Benedetta kılıç çekme durumundayken ve kılıç niyeti azalırken kontrol altına alındığında kılıç çekme durumu kesintiye uğrar ve tam kılıç niyetine geri döner. Kontrol etkisi sona erdikten sonra hücum durumuna geçmek için temel saldırıyı tekrar basılı tutması gerekir. Yani daha öncelerden anladığım kadarıyla stun yediğinde kılıç durumu duruyordu. Bu artık o şekilde değil. Kılıç durumu aşağıya doğru inecek, yani o alt tarafındaki mavi çizgi ve tekrardan temel saldırı yapıp o alt taraftaki mavi yeri doldurması gerekiyor veya basılı tutarak anladığım kadarıyla. Guinevere karakterine buff getirilmiş, bildiğiniz gibi Aspirant Part dört çıkacak. Bunlar da muhtemelen onların buff'ıdır diye düşünüyorum. Pasifindeki temel saldırı beceri bir, beceri ikiye dayalı süper büyü vuruşu bir bölü dörtten bir bölü üçe çekilmiş. Artık daha fazla büyü hasarı verecek. Bununla beraber beceri birin yavaşlatma etkisi yüzde elliden yüzde yirmiye çekilmiş. yüzde otuzluk bir düşüş yaşamış. Kimi karakterine bir nerf getirmişler. Temel saldırılardaki sürekli olarak düğmeye basıldığında temel saldırılar arasındaki aralık arttırıldı. Lancelot karakterinde bir nerf var. Beceri ikinin ekstra fiziksel saldırı bonusu yüzde yüz otuzdan yüzde yüz yirmiye çekilmiş. Arada yüzde on bir hasar farkı olacak artık beceri ikinin. Yve karakterinde buff var. Beceri birin menzili beş nokta beşten beş nokta yediye çıkartılmış. sıfır nokta iki santimlik bir büyüme mevcut. Yve karakterinde bir buff var. Birinci becerisinin etkili menzili beş nokta beşten beş nokta yediye çekmişler. Arada sıfır nokta ikilik bir mesafe farkı olacak artık. Yama notlarındaki gelelim diğer bir kostüm buff'ına, Vexana. Beceri ikideki çevredeki alanın görüş kazanma yeteneği kaldırıldı. Ultisinde edebi muhafızın ekstra büyü gücü sıfırdan seksen ile yüz yirmi arasına çekilmiş. Edebi muhafızın ekstra fiziksel savunması altmış ile seksen arasından kırk ile altmış arasına çekilmiş, düşürülmüş fiziksel savunması. Edebi muhafızın ekstra büyü savunması kırk ile elli arasından artık kırk ile altmış arasına çekilmiş. Büyü savunması arttırılırken fiziksel savunma ekstra olarak düşürülmüş Vexana karakterinin muhafızında. Gelelim savaş alanı düzenlemelerine. İlk olarak altın. Her iki saniyede kazanılan altın artık altı saniyeden beş saniyeye düşmüş. Bununla beraber muhtemelen item alma sürelerimiz düşecek. Oyun süreleri artacak gibi gözüküyor. Yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. MOONTON'un savaş notlarında bahsettiğine göre supportlar oyunda pek iyi bir performans sergileyemiyor. Oyuna katkıları pek yokmuş MOONTON'un dediğine göre. Ama ve lakin herhalde bu misillemeli supportları bilmiyor, A D C kesiyorlar. İlginç, bakalım ne buff getirmişler. Benzersiz pasif bağlılık yeniden düzenlendi. Ekstra gördüğünüz gibi yine altın ve X paylaşmayacağız. Bununla beraber ama yüzde otuz altın ve deneyim otomatik olarak kazanmaya devam edecek. Ama ve lakin takımdaki en az altına sahip olmanız lazım. Düzenlemesi bu şekilde. Diğer bir düzenleme ise her iki saniyede bir dört altın ve sekiz deneyim kazanırsınız diyor. Ama ve lakin yine en az altına sahip olan siz olmanız gerekiyor. Adanmışlık ve başarı yoluyla bin altın kazanarak dolaşım becerisinin kilidini açın. Değerler artık ölçeklenmiyor şeklinde bir açıklanma mevcut. Anladığım kadarıyla artık supportlar da oyuna sokulmaya başlanacak. Cidden tank metasına doğru tekrardan devam edeceğiz. Tanklarla ilgili yapılan düzenlemeler devam ediyor tabii ki de, sadece o kısım değil de ekstra olarak gizlenme becerisindeki hız artışı yüzde yirmi dört ile yüzde altmış arasındaydı, artık sabit yüzde kırk. İyileştirme etkisi iki yüz kırk ile altı yüz arasındaydı, artık sabit dört yüz. Cesaretlendirme hibrit saldırı artışı on iki ile otuz arasındayken artık yirmiye sabitlendi. Saldırı hızı artışı yüzde on beşten yüzde ona çekildi. Vur deyin hedefin maksimum H P'sine göre verilen hasar yüzde yedi ile yüzde on sekiz arasındayken artık yüzde on ikiye sabitlendi. Arkadaş support alıp artık savaşçı keseceğiz gibi gözüküyor bu güncellemelerden sonra. Evet, şimdi gelelim savaş alanı düzenlemelerindeki en büyük yerlerden bir tanesi itemlerde düzenleme var. A D C'ler bu yama notlarıyla beraber knockout.
Görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi zaten A D C itemleri. Korozyon tırpanı, hemen alt tarafta rüzgar konuşmacısı, kötü niyetli silah, doğa rüzgarı ve gökyüzü delicisi diye Türkçeleştirilmiş. Bunların hepsini ben yine hazırlık kısmındaki bu itemlerden tek tek göstereceğim zaten. Korozyon tırpanı dediğimiz yeşil olan bu savaş tırpanı olması lazım ismi. Yine bakarız. iki bin elliden iki bin yüz elliye çıkartılmış yüz goldluk bir artış mevcut. Rüzgar konuşmacısı dedi, saldırı hızı veren bir item vardı, onu da yine göstereceğim. bin sekiz yüz seksen gold'dan bin dokuz yüz seksen gold'a çıkartılmış. Kötü niyetli silah. <laughs> Çevirisi birazcık kötü. iki bin yüz yirmiden iki bin iki yüz yirmi golda çıkartılmış. Doğa rüzgarı bin dokuz yüz ondan iki bin on golda ve gök kıranımız da bin beş yüzden bin altı yüz golda çıkartılmış. Hemen bunların hangi item olduğunu hızlıca bir göstereyim. Yama notlarındaki ilk itemimiz bozulma tırpanı. Şuradaki yeşil olan, normalde görmüş olduğunuz gibi zaten fiyat iki bin yüz elli, daha öncelerden iki bin elli idi. Yama notlarında bahsedilen ikinci itemimiz Wind Talker olarak bu fırtına olarak geçiyor. Bunun da fiyatı arttırıldı. Üçüncü itemimiz yama notlarındaki kaotik silah, orada Malefic Kan olarak geçiyordu. Bunun da fiyatı yüz gold arttırıldı. Yama notlarındaki dördüncü itemimiz Doğa Rüzgarı. Bunun da fiyatı yine yüz gold arttırıldı ve iki bin on altına çıkartıldı. Son itemimiz de Gök Kıran, yani Sky Price olarak geçiyordu. Normalde fiyatı bin beş yüz iken artık bin altı yüze çekildi. Savaş alanı düzenlemelerinde bazı hatalar varmış. Savaş alanında onları düzeltmişler. Gatotkaça'nın geliştirilmiş temel saldırısının hedef olmadığında yerinde anormal bir animasyon oynatmasına neden olan sorun düzeltildi demiş. Kontrol ayarlamalarında takip için bağlantı hattı bir kahraman takip durumundayken ancak hedef saldırı menzilinin dışındayken kahraman ile hedef arasındaki takip yönü ve hedef pozisyonu hakkında daha net bir gösterge sağlamak için bir bağlantı hattı olacaktır. Artık ekstra olarak kahraman işaretlemeleri daha düzgün hale getirilmiş. Şimdi gelelim yama notlarındaki en ilginç kısma. Neden mi en ilginç diyorum? MOONTON oyuna yeni bir özellik getiriyor. Bazı kostümlere ekstra renklendirmeler geliyor. Şu anda tabii ki de test aşaması olduğundan dolayı sadece bu dört karakterde ekstra olarak renklendirme kostümleri bulunuyor. Hangi dört karakter? Fredrin, Valir, Diggie, Silvana karakterlerinin bazı kostümlerinde renklendirme mevcut. Nasıl renklendirmeler? Hemen ilk olarak bir etkinliği göstereyim. Ondan sonra kostümleri gösteririm. Bence ilginç olmuş. Etkinliğimizin arayüzü bu şekilde, ücretsiz ihtişamlı ejderha taşı kazan diye bir etkinlik. Orijinal server'a geldiğinde de yine ücretsiz mi verilir bir fikrim yok. Oyuna giriş yapma görevleriyle yeşil, mavi, turuncu ve kırmızı renklendirme kostümlerini test serverında ücretsiz bir biçimde alabiliyoruz. Şimdi bir de kostümlere bakmaya geçelim.
Acaba renklendirmeler nasıl? İlk olarak Fredrin'in Elise skin'iyle başlayalım. Bu kostümde renklendirmeler mevcut. Görmüş olduğunuz gibi dört tane, eğer bu kostüm sizde var ise buradaki renklendirmeleri oradaki görevleri yaparak ücretsiz bir biçimde alabiliyorsunuz. Renklendirmeler nasıl hemen göstereyim. İlk olarak kırmızıya bir basayım. Silahı önceden mordu. Bu ekstra kolu omzundaki kalkanlar mordu. Onlar kırmızıya çevrildi. Çok büyük özellik. Şimdi gelelim turuncu tarafına. Aman tanrım dedim. Çok büyük özellik. Mavi ile yeşile bakalım bir de, görmüş olduğunuz gibi silahı ve kalkanları renkleniyor. İlginç. Silvana, Digi ve Valir tarafında var. Hemen onlara da bir bakalım. Valir kahramanın Dragon Tamer kostümüne renklendirme geldi. Düz hali bu şekilde, kırmızıya bir basalım. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi kırmızıya çevrildi renkleri. Bayağı komik oldu. Turuncuya basalım hemen. Turuncuya geçer misin kuzum? Basamadım. Kusura bakmayınız. Görmüş olduğunuz gibi turuncuya çevrildi. Turuncu fena değil. Güzel. Maviye basalım. Mavi ilginç, ilginç. Değişik güncellemeler. Yeşile basalım. Son olarak da MOONTON, yani bilemiyorum. Sizin yorumlarınız nelerdir? Aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Şimdi gelelim bir de Digi'nin kostümü var. Ona bakmaya. Düz hali bu şekilde. Kırmızıya basalım. Kırmızıya bastığımızda şapkasının ve mantarın rengi değişiyor. Turuncuya basalım. Turuncuya bastığımızda yine aynı şekilde maviye basalım. Yeşile basalım. İlginç ve son olarak da Silvana kaldı. Şimdi Silvana'ya geçelim. Silvana'nın elit kostümünün düz hali bu şekilde, gayet güzel. Kırmızıya tıklıyoruz hızlıca. Kırmızı hali ilginç. Turuncuya tıklayalım. Turuncu hali daha bir ilginç. Maviye tıklayalım. Bu güzelmiş bak, pardon, mor renge büründü birazcık daha. Son olarak yeşile tıklayalım. Yeşil hali de bu şekilde. İlginç. Şu anda sadece dört tane karakterin dört tane kostümünde mevcut. İlerleyen zamanlarda muhtemelen diğer kostümlere de getirilecektir diye düşünüyorum. Sizce renklendirmeler nasıldı, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bence yani MOONTON akam ne gerek? Bilemiyorum artık, yorumlarınızı sizlerden de bekliyorum aşağıda. Ve gelelim son yeniliğimize, çukur karakterlerinin arka planları yeniliyor. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesini hızlıca gösterivereyim dedim. Dyrroth'un arka planı daha öncelerden bu şekilde değildi, yenilendi. Terizla'nın, Balmond'un, Moskov gibi gibi çukur karakterlerinin arka planları artık bu şekilde olacak. Evet, getirmesi planlanan yenilikler de bu şekilde de yenilikler hakkındaki yorumlarını aşağıda belirtmeyi unutma. Desteklerin önemli. Abone olmayı, like atmayı, bir de video hype'lamayı unutma. Sen yoksan bir kişi eksiz, desteklerin cidden önemli. Yine dolu dolu bir yenilik videosu oldu. Kendine dikkat eyle. Allah'a emanetsin. Sayonara.